Bizler Savcılar Marketler olarak 5. mağazamızı açmanın gururu ve onuru içerisindeyiz. Dünyada dengelerin değiştiği bir dönemde biz Bolu'muza üzerimize düşeni yapmak için her zaman hazırız.
Savcılar ilk marketlerini Sağlık Mahallesi'nde açtılar. Ve şaşırmıştım. Herkes merkezi yerlerde açarken onlar niye burada diye. Sonra Köroğlu Mahallesi'ne gittiler. Derken bana göre şu anda en büyük mağazalarını 1200 metre dediler ki bu Bolu için çok büyük bir mağaza. Tabii bu 5. market olması demek de demek ki bu ilde bir ticari hareketlilik olduğunu gösteriyor.
Bu mağaza zincirinin Bolu'dan çıkıp Bolu'da büyümesi, ileriki yıllarda belki diğer illere doğru yayılması bizi ayrıca mutlu edecektir. Mağazanın açıldığı yere bakıyorum. Gelişmekte olan bir bölge. Zannediyorum ileriye dönük olarak da nüfus yoğunluğunun artacağı bir bölge. Bu anlamda da doğru bir tercihte bulunduğunuzu görüyorum. Allah bol ve helal kazanç versin.
Beni bu açılışa davet için geldiğinde Savcılar Market'e şunu söylemiştim. Hedefinizi global ölçekte tutun. Dünya çapında markalar oluşturmak zorundayız. Bu da kaliteden taviz vermeden olacak. İnsana değer vererek olacak. Hijyene dikkat ederek olacak. Ben sıcakta sizi tutmak istemiyorum. Bu mağazanın mağaza sahiplerine bereketler getirmesini diliyorum. Bolu'ya iyilikler, hayırlar getirmesini diliyor. Herkese saygılar sunuyorum.
İsmail Aytekin ben, Pirametler Köyü'nde oturuyorum. Çok market geziyoruz biz tabii alışveriş için. Ama marketlerdeki, savcılardaki düzeni, kaliteyi pek göremiyorum. İşte bu kalitenin eseridir ki işte görüyorsunuz 5. marketi açtılar. Allah yardımcıları olsun. Yani güzel bir şey Bolu'muz için.
Mehmet Kara. Yeni açılıyor, hayırlı uğurlu olsun. Bize evimize yakın daha iyi geldi. Bu mahallede oturuyorum ben. Çarşıya gitmektense buraya gelmek daha kolay.
Savcılar artık bu işi meslek edindi. Hakikaten çok güzel mağazalar açıyorlar. Şu an 5. şubelerini açtı. Gayet güzel yoldalar.
Güzel, hayırlı bir yerde, güzel yerde açıldı. Sümer halkı için. Hayırlısı olsun halkımıza. Benim hoşuma gitti açıkçası. Fiyatlar da uygun.
Alput Mahallesi Muhtarı, Bolu Muhtarlar Derneği Başkanı İlhan Çalışkan. SAVCILAR Marketler Çabuk, kısa zamanda çabuk büyüdü. Tabii bu halka hizmet. Market zincirleri ne kadar fazla olursa o kadar daha ucuz olur diye düşünüyoruz.
Ben Emine Eryaman. Ben Kültür Mahallesi'nde oturuyorum. Çarşıdaki oradaki marketten alışveriş ederim. Kızım da Köroğlu Mahallesi'ndeki, memnunuz Savcılar Marketi'nden.
Erkan Erdoğan. Hayırlı uğurlu olsun. Biz de bu mahallede oturuyoruz zaten. Devamlı uğrarız inşallah.
Çok güzel, hepsi taze. Ben her şeyi aldım. Biber aldım, patates, domates aldım, salatalık aldım.
İsmim Ramazan Balta. Fiyatlar şu gayet güzel yani. İşte inşallah ilerleyen günlerde böyle olursa memnun oluruz yani. Bol müşteriler de oluşunda yani çalışmasını temenni ederiz.